Preview.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda bu sefer Bootstrap'te carousel e, komponentini göreceğiz, elemanını göreceğiz. Bu bizim slideshow'lar yapmamız için gerekli bir e, eklenti. Bunlar e, nedir? Resimler ve tekstlerin işte slide şeklinde aktığı e, bir eleman olarak görünüyor arkadaşlar. Tabi burada kullanabilmeniz için bunu, bu da bir sayfa etkileşimidir aslında. O yüzden JavaScript'in mutlaka yüklü olması gerekiyor. Bakın şu şekilde işte hem resmin hem de yazıların arkadaşlar e, aktığı bir slide gösterisi arkadaşlar, karoseller. Tabi karoselin birçok e, özelliği var. Bu özelliklerden bahsedeceğiz. Özellikle bazı karıştırılan noktalar var. Bunlardan bahsedeceğiz. O yüzden yine biraz e, uzayabilir en azından bu video. Şimdi e, buraya baktığımızda diyor ki öncelikle diyor her birinde aktif class'ının olmasından emin ol diyor. Yani aktif class'ının olması gerekiyor. Ve ben diyor hepsini d-block şeklinde yaparım. Yani block level element şeklinde yaparım ve genişlik olarak da tamamını kapsatırım diyor. Ona göre sen e, resminin boyutunu ayarla. Ben resmin boyutuna karışmıyorum. Sen bu boyutunu ayarla. Gerisi bende diyor arkadaşlar açıkçası burada. Ve şu yapıya baktığımızda şu yapıda arkadaşlar I D değişkeni carousel example slides only dediği değişkene göre arkadaşlar burada e, özellikle şu aktif class'ının olması lazım diyor. Bazı arkadaşlar mesela şunu da siliyor. Şöyle üç tane carousel item kaldığında görünmeyecektir. Çünkü aktif class'ı nereden başlayacağını bilmediği için e, hani JavaScript tarafı bundan dolayı hatalarla karşılaşılıyor. Şu mutlaka birinde aktif olması gerekiyor. Şimdi bunu e, vakit kaybetmeden kopyalayalım. Ne olduğunu en azından görmeye çalışalım. Şimdi şuraya geldim ve direkt e, direkt yapıştıralım arkadaşlar. Direkt yapıştırdım ben bu şekilde. Şimdi bunu direkt yapıştırdığımızda şöyle bir şey olacak. S R C kısmı, tabii bunu F on iki dediğimde herhangi bir şey görünmeyecek. Çünkü herhangi bir resim yok. Burada kendisi otomatik bir resim getiriyor ama bizde öyle bir resim yok. Bu resimlere hemen kendi dosyamda bulunan üç resmi koymaya çalışacağım ve bu üç resmi bilerek seçtim. Bunun nedeni de arkadaşlar şimdi birazdan açıklayacağız zaten. Şunu getirdim. Hemen hızlı bir şekilde resimleri buraya entegre ediyorum arkadaşlar. Ve şunu. Ve dikkat ederseniz bunların class'larını görüyorsunuz değil mi? D-block, çünkü imajlar e, inline elementlerdir. Bunları d-block hale getiriyor ve width'ini yüzde yüz yaparak oranın tamamen genişlik olarak kapsamasını sağlıyor. Bu üçü. Şimdi bunu böyle yaptığımda bunlar çok büyük resimler arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, şu şekilde. Ve dikkat ederseniz bir tanesi uzunlamasına bir resim. Diğerleri ise yatay resimler. Diğer iki resim yatay resim. Bunların bize ne e, durumu olacak bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ben burayı yenilediğim anda bakın şöyle bir şey olacaktır.
Değişim yaşayacağız. Gördüğünüz gibi değişiyor. Ama dikkat ederseniz resmin tamamını gösteremiyor ve kaydırma çubukları çıkıyor arkadaşlar. Bunları diyor sen kendin yapacaksın. Ben buna karışmıyorum diyor. Senin sayfa tasarımını bilmediğim için yükseklik kısmını sen kendi stillerini vermen gerekir diyor bize. Şimdi biz bu işi yapmaya çalışalım. Stil kısmında daha önce yük diye bir class oluşturdum. Bu class'a da height beş yüz piksel verdim mesela. Peki ben bu class'ı nereye vereceğim? Bu önemli. Şimdi ben bu class'ı hemen aklımıza ne gelebilir? Ya carousel'in direkt e, carousel dediği yerin e, üstüne, yani şuraya mesela versem ya da row'a, e, bunun row'u var mı? Yok. Bunun herhangi bir row'u yok. Mesela şuraya verdiğimi düşünün arkadaşlar. Yükseklik diye, yük diye bir class arkadaşlar. Şuraya geldim. Yenile dediğimde bakın şu şekilde bir şey oluyor. Ne oluyor? Resmin sadece üst taraftan beş yüz piksellik kısmını alıyor ve devam ediyor tabi bu da. Ee, bir bakalım, bu değişmesi gerekiyor ama şu an carousel değişmedi. Şöyle söyleyeyim, evet değişti. Bakın gördüğünüz gibi alt taraf e, görünmüyor. Tabi bunun e, geçiş süreleri çok uzun arkadaşlar. Ondan dolayı bir sıkıntı oluyor. E, geçiş sürelerini de değiştirmeyi zaten göreceğiz. Şimdi ben bunu buraya değil de arkadaşlar her zaman aklınızda olsun. Şimdi deblock olan yeri biliyoruz değil mi biz? Neresi? İşte şu imajın olduğu yer. Buralara imajın kendi class'larının içine arkadaşlar bakın şu şekilde seçiyorum. Her birinin imajın yerini alt tuşuyla seçtim ve buralara yükseklik diyorum, yük diyorum. E şimdi bu bana ne gibi bir fayda sağlayacak? Şöyle bir fayda sağlayacak. Yenile dediğimde bakın resmi bozsa da, çünkü bu uzunlamasına bir resimdi. Bakın ne kadar genişletti. Ha, bu yatay resimler biraz daha güzel görünebilir. Ama dikey resimlerde sıkıntı yaşayacaksınız bu gibi konularda. Ee, ona yapacağınız herhangi bir şey yok. Bir yere koyacaksanız eğer düzgün bir şekilde bu şekilde arkadaşlar bir e, en azından istediğiniz yerde konumlanmasını sağlayabilirsiniz. Ama biz bunu daha da güzel halde yazabilmek için şöyle bir şey yapıyorum ben. Bunu şuradan kontrol X diyeyim ve bunu nokta container içine, container içinde e, bir row içerisinde ve bir col M D işte beş içerisinde arkadaşlar mesela şuraya getirip yapıştırabilirim. kontrol S dediğimde bakın şimdi col M D beşin içinde şu şekilde görünecektir. Bu işte width, o bu beş birimlik yerde width'ini zaten yüzde yüz yapıyor. Ve daha sonra arkadaşlar bunun e, geniş e, yüksekliğini arkadaşlar biz ayarladığımız için çok daha mantıklı bir çalışma olmuş oluyor. Bunları biz container ve row'ların içerisine ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel geçiş yapıyor. Biraz e, yavaş, ondan dolayı sıkıntı.
Şimdi e, burada şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Mesela ben bunu full ekran yapmak istiyorum. Genelde sitelerde bunu görmüşsünüzdür. Container fluid diyorum. Full ekran olacaktır arkadaşlar. Fakat bunu col M D on ikiye çekiyorum. Niye? Tamamını kaplasın diye. Şimdi bakın şöyle bir şey olacaktır. Yenile dediğimde bakın bu bu şekilde oldu. Peki yükseklik olarak da tam burayı kapsasın istiyorsanız ne yaparsınız? Şunu yapacaksınız. Gayet basit. Stil kısmında height'ına beş yüz piksel değil de bu sefer diyeceğim ki yüz V H, yani tamamını, browser'ın tamamını kapsa. Bakın şu şekilde yaptığımda bakın gördüğünüz gibi kaydırma çubuğu çıkmadı ve tam ekran olduğunu görebiliyorum. Şimdi e, bir geçişi görebilirsek devam edelim yolumuza. Evet, geçiş olayı hakikaten çok uzun sürüyor. Evet, geçiş olayını da arkadaşlar yapacaktır burada. Şimdi carousel kısmına gittim. Nitekim geçişi daha yeni yaptı. Burada carousel kısmında diyeceksiniz ki şu sol ve sağdaki boşluklardan nasıl kurtuluruz? En son olarak da onu yapayım. Yoluma devam edeyim. Aslında bu başka bir şeyin konusu ama şöyle yapalım. Container Fluid de arkadaşlar kendine göre e, Bootstrap class'ında görebilirsiniz. Kendi paddinglerini atmıştır. Burada P sıfır dememiz gerekiyor. Ve row'un da kendi gutter'ları olduğu için G sıfır dememiz gerekiyor. Yani gutter ve paddinglerden kurtulmak için böyle bir yöntem yaptıktan sonra yenile dediğinizde bakın tam olarak tam ekrana yapışmış bir şekilde carousel gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu sefer de hızlı geçti. Evet, gördüğünüz gibi biz bu işleri ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz bu şekilde. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. Şu kısmı artık şöyle iptal edeceğim. Şimdi bu kısmı anladığımızı düşünüyorum. Şurayı col M D beşe çekelim yine tekrardan. Çünkü yeni konuya, daha doğrusu yeni e, duruma geçeceğiz. With controls, yani burada kontrol yoktu. Kendi kendine geçiyordu ama ben artık kendim bu şekilde elle slide şeklinde geçmek istiyorum. Ne yaparım? Bunun için arkadaşlar bakın burası çok önemli. Ee, burada I D'si e, Carousel Example Controls olanı arkadaşlar bakın burada bunlar neyle sağlanıyor? Bu sağ ve sol oklar şu A etiketleri sayesinde sağlanıyor. Sola ve sağa. Burada da Carousel Example Controls I D'sine, bakın I D'si bu olana href verilmiş. Şunu kontrol et deniyor. Rol olarak ve JavaScript bizim için yapıyor. Ve şurası da aynı şekilde arkadaşlar. Bu nerede önemli olacak? Birazdan göreceğiz. Şimdi bunu bir kopyalayalım. Önce bir sitemde kullanmak istiyorum ben bunu. Bu arada şunları da silmek istiyorum. Gerek yok şimdilik. Kontrol, e, Container Fluid'e de gerek yok. Şöyle tamamdır. Şuraya geldim. Direkt yapıştırdım. Ve kendi resimlerimi kullanacağım yine sistemimde. Hızlı bir şekilde bundan sonra gitmeye çalışalım. Şöyle bundan başladık.
Buraya geldik. Şurayı da aynı şekilde şunu yaptık. Ve ha, şu baştaki resmi unutmuşuz. Şöyle bu sefer de bundan başlasın, önemli değil. Kontrol S dedim. Şimdi bir geldik şuraya. Yenile dediğimde tabii ki bu şekilde oldu. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? İşte belli bir yükseklik vermeyince siz ne yapıyor? Otomatik olarak bu şekilde kendini konumlandırıyor. O bulunduğu e, neye göre? Sütuna göre. Burada ne yapman lazım? Burada diyeceksin ki işte nedir? beş yüz piksel demiştik hatırlarsanız. Buraya geldim. Her birinin şu class'ına ama imajlarının class'ına bakın. Şu carousel itemlarının değil. O zaman daha farklı olduğunu zaten göstermiştik. Yük diyorum, yükseklik diyorum ve yenilediğim zaman hepsi beş yüze ayarlanacak şekilde bakın tıkladığımda şu şekilde kontrollerin çalıştığını görüyorum. Peki ben özellikle bunların üzerinde neden durdum? Şunların üzerinde. Bakın bununla bu birbirine etkiliyor dedim. Bunun nedeni arkadaşlar, diyelim ki siz e, sitenizde iki tane carousel kullanacaksınız. Yani şunun aynından, bakın şu col M D beşin aynından bir tane daha kullanacaksınız. Şöyle aşağısına yapıştırdım. Ne beklersiniz? Dersiniz ki ikincisi buraya gelecek. Geldi ve buna tıklıyorum. Bakın tıkladıkça soldaki gidiyor arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da tıkladıkça soldaki. Bunun nedeni yukarıdaki I D ile aşağıdaki I D aynı. O zaman benim ne yapmam lazım? Bakın bu iki tane şu değil de bu. Bunu arkadaşlar I D'sini mesela bunu değiştirerek bir yapın ya da istediğiniz herhangi bir şey yapın ama ne yaparsanız yapın şu aşağıdaki A etiketlerindeki I D ile aynı olsun. İki tane A, e, A etiketinin A etiketi diğeri nerede? Göremedim. Evet şurada. Şunu bakın ikisini de ayırmış oldum şu an. Ne oldu şimdi? Bir yenileyelim. Bakın ikisi de aynı. Tıkladım, tıkladım. Bakın bu tamam. Bu zaten çalışıyordu. Şimdi buna tıkladığımızda belli olacak. Gördüğünüz gibi bu da çalışmaya başladı. Tamamen neyle alakalıymış demek ki? Şunla şu ikisinin iki I D'nin aynı olmasıyla alakalıymış. Olay bundan ibaret. Bir de şu, buradayken şunu da söyleyeyim. Mesela biz burada yaptığımızda slide şeklinde gidiyor değil mi arkadaşlar? Şuna tıklayayım. Slide şeklinde gidiyor. Slide değil de cross şekilde gitmesini sağlamak istediğiniz zaman, fade e, şeklinde gitmesini sağlamak istediğiniz zaman şöyle yapacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim. Şuraya geldik. Bu indikatörler daha buraya geçmeden önce şu fade olayını bir halledelim. Ee, mesela burada carousel slide demişiz. Slide değil de arkadaşlar, slide şeklinde değil de e, fade şeklinde, carousel fade şeklinde geçmesini istiyorsanız bakın ikisi arasındaki farkı göstermek açısından yapıyorum bu işi. Şuna tıkladığımda bakın Ama şuna tıkladığınızda bakın slide şeklinde. Şuna tıkladığımda biraz da burada acaba slide'ı silmeden mi yapmamız gerekiyordu? Onu şu an şey yapamadım. Slide'ı da koyalım buraya. İkisini beraber kullandığımızda nasıl olacak? Evet. Arkadaşlar slide ile beraber kullanmamız gerekiyor. Ee, bakın gördüğünüz gibi fade efektini tam olarak alabiliyoruz. Ama şurada slide efekti olduğunu görüyorsunuz. Bunun tamamen şeyi şu cross, e, carousel fade e, class'ı. Bununla beraber halledebiliyorsunuz. Şimdi devam edelim yolumuza. With indicators. Indicators'ten kast arkadaşlar işte şu. Şuradan da ne yapabilirsiniz? Kontrol edebilirsiniz diyor. Tek esprisi bu. Bunun için de arkadaşlar şu kısmı kopyalayacağım. Gerek yok diye yapmıyorum. Hani mantığı anladık zaten. Ee, burada şunlara da tıkladığınızda gidebiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar indikatörlerden kastı an şurası. Burası yalnız yine aynı şekilde I D'yi değiştirmeniz gerekiyor. Eğer ikinci, üçüncüyü kullanacaksanız, tamam mı? I D'yi ne yapmanız lazım? Şuralara bir, bir, bir ya da iki, iki, iki neyse buralara ne yapmanız lazım? Yap, e, yapmanız gerekiyor. Ayrıca diyelim buraya dördüncü, beşinci fotoğraf koyacaksınız. Şunun aynısından kopyaladınız, yapıştırdınız ya. Buraya da bundan bir tane daha li koymanız lazım ki bu işi halledebilirsiniz. With captions'lar var. Yani captions dediğim şu indikatörlerin üzerine bir de captions da koyabiliyorsunuz. Şu şekilde resmi belirtici yazılar arkadaşlar. Bunlar için de carousel caption denen e, bunlara bakmanıza dahi gerek yok. Şu şekilde bir şey yapmak istiyorsanız şunların içini değiştirerek, resimleri de yerleştirerek bu işi ne yapıyoruz? Sağlamış oluyoruz arkadaşlar. E, tek tek kopyala yapıştır yapmak istemiyorum. Nedeni de işte şu S R C kısımlarından kaynaklı. Bunların her birine tek tek resim atamam gerekiyor. Crossfade'i anlattım. E, carousel fade'i crossfade diye e, geçiyor arkadaşlar. Şu şekilde daha deminki gibi sadece şunu koyarak işinizi halledebiliyorsunuz. Ve burası çok önemli. Daha demin hani yakınıyorduk ya işte çok geç geliyor falan. Burada arkadaşlar diğer e, sürümlerde olmayan güzel bir şey var. İnterval olayı, yani kendi intervalinizi JavaScript'i kullanmadan sadece satır içi yazarak şu şekilde H T M L içi yazarak kullanabiliyorsunuz. Mesela şu data B S interval dediğini arkadaşlar şunu kopyalıyorum. Nereye yapıştıracağım? Carousel item active diyor ya, active gibi item'ın yanlarına yapıştıracağım arkadaşlar. Yani şöyle yapacağım. Ee, nerede nerede bakıyoruz. Evet, şuraya mesela yapıştıracağım. Sonra şuraya da aynı şekilde yapıştıracağım. Ve şuraya da yapıştıracağım. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar e, slide'ın kendi kendine dönerkenki hızı arkadaşlar. Mesela buraya ne diyeyim? Çok yavaş yapayım arkadaşlar. Mesela ne yapalım? beş yüz yapalım. Şimdi bu on bin demek arkadaşlar on saniyeye denk geliyor. Bu ben şu an yarım saniyeye düşürdüm bu işi. Şöyle yarım saniyede sağdakinin hızlanmasını istiyorum. Bakın şimdi yenile dedim. Sağdakine bakın.
Gördüğünüz gibi yarım saniyede bir gidiyor ama yandaki aheste aheste devam ediyor. Yarım, yarım saniyede bu işi ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Demek ki bunların içerisine beş yüz e, milisaniye, yarım saniye şeklinde arkadaşlar e, bunu yapabiliyorsunuz. Bir saniye olmasını istiyorsanız da buraya bin yazmanız gerekiyor. Bu da önemli bir özellikti karosellerle alakalı data intervallerin. Dark varyantlar var arkadaşlar. Bu da mesela dört üç versiyonlarında yoktu. Yeni gelen bir özellik bu da. Bu da arkadaşlar şunların siyah olmasını dark mode, koyu mod e, şeklinde olmasını sağlıyor. Sadece carousel dark demem yeterli. Mesela yine sağdakine yüklenelim. Diyelim ki carousel fade efektinin üzerine carousel dark şeklinde oluş diyorum. Yenile dediğimde bakın sağ tarafın ikonuyla sol tarafın ikonunun aynı olmadığını görüyorum. Bu tabi biraz hızlı gittiği için şu an çok belli olmuyor. Ve yazılarında siyah olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Burada usage'dan bahsediyor. Eğer JavaScript bilginiz varsa arkadaşlar kendi o I D dediğim yerlere e, kendi karoselinizi oluşturup şu şekilde, nerede? Burada. Şu şekilde arkadaşlar hepsini tek bir interval atayıp arkadaşlar default halini bunu yapabilirsiniz. Mesela iki saniye demiş burada. iki saniye dediği için arkadaşlar bu iki saniyede bir ne yapacaktır? Tetiklenecektir. Ama siz e, ne yapabilirsiniz? Bunu dört saniye, beş saniye şeklinde de yapabilirsiniz ve e, şunlardan bakın şunları yazmadan dahi şunları yazmadan dahi siz JavaScript tarafında bu işi halledebilirsiniz aşağıda tanımlayarak. Evet, karoseller konusu biraz uzundu. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Karoselleri çok kullanabilirsiniz. Tabii bunların işte Fotorama gibi e, ya da ne bileyim Lightbox gibi muadilleri var. Hatta daha gelişmişleri var ama e, Bootstrap bizim için gayet güzel bir slideshow e, hazırladığını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Audio Jungle. Audio Jungle.